Merhabalar çocuklar. Peygamberlerin hayatlarını anlatmaya devam ediyorum. Bu bölümde Hz. Salih Peygamber ve mucize devesini anlatacağım sizlere. O zaman başlıyorum. Nuh tufanından kurtulup sayıları çoğalmaya başlayan bir diğer grup da Semud kavmiydi çocuklar. Tıpkı Ad kavmi gibi Semud kavmi de kendileri için iklimi güzel, toprağı bereketli bir bölgeye yerleşmişlerdi. Burada çoğaldıkça çoğalmışlardı. Yüce Allah onlara büyük bir zenginlik vermişti. Aynı zamanda taşları ve kayaları oyma sanatını öğretti. Böylece Semud kavmi kayaları ve taşları oyarak muhteşem evler yaptılar. Yazın sıcağında bu evlere girer rahat ederlerdi. Kışınsa düzlüklerdeki taştan yaptıkları köşk ve konaklarda yaşarlardı. Bu köşklerin geniş geniş bahçeleri, bahçelerinde türlü türlü meyveler ve sebzeler bulunurdu. Önceleri Allah'a güzelce ibadet eden bu Semud kavmi zenginleştikçe güçlendi. Güçlendikçe şımardılar. Kayalardan yaptıkları sağlam evleriyle övünmeye başladılar. Zenginlik, lüks, rahat, bolluk ve güç nedeniyle şükredeceklerine şımardıkça şımardılar. İyice yoldan saptılar. Oysa Ad kavminin başına gelenleri hepsi çok iyi biliyordu. Zamanla Ad kavminin başına gelenleri hafife almaya başladılar. Onları düz ovalarda yaşadıkları fırtına yok etti. Oysa bizim kayalardan yaptığımız sağlam evlerimiz var. Bize hiçbir şeye zarar veremez demeye başladılar. Allah'a ibadet etmeyi bırakıp taştan ve kayalardan kendilerine putlar yaptılar. Bu putlara ibadet etmeye başladılar. Yüce Allah çok merhametli olduğu için Semud kavmini Salih Peygamber'i uyarıcı olarak gönderdi. Hazreti Salih Peygamber çok zengin ve soylu bir aileden geliyordu. Yumuşak huylu, cömert birisiydi. Fakir insanlara yardım eder, güçsüzleri korurdu. Hazreti Salih Peygamber Semud kavmini Allah'a ibadet etmelerini, putlara tapmaktan vazgeçmelerini söyledi. Ancak Semud kavmi Salih Peygamber'i yalancılıkla suçladı. Tıpkı kendileri gibi insan olduğunu, huzurlarını kaçırdığını söylediler. Hazreti Salih Peygamber Ad kavminin başına gelenleri hatırlatsa da boşunaydı. Ancak Hazreti Salih durmadan, yılmadan onları doğru yola çağırmaya devam etti. Semud kavmi yine de Salih Peygamber'e kulak vermemekte ısrar ediyordu.
İlk olarak Yüce Allah onların suyunu kesti. Sadece bir çeşmeden su akıyordu. Büyük bir kuraklık yaşadılar. Buna rağmen ders almadılar ve Salih peygambere gelerek "Madem peygambersin, öyleyse bize bir mucize göster de senin peygamber olduğuna inanalım. Mesela şu kayalardan Allah bir deve çıkarsın da görelim" dediler. Salih peygamber bu mucizeyi gerçekleştirmesi için el açıp Allah'a dua etti. Allah Salih peygamberin bu duasını kabul ettiğini bildirdi. Bunun üzerine Hazreti Salih Semud kavmine gelerek mucizenin gerçekleşeceği müjdesini verdi. Ancak bazı şartlarının olduğunu söyledi. Eğer deve gelirse onu öldürmeyeceklerine dair söz vermelerini istedi. Çeşmeden bir gün deve, bir günde kendilerinin su içmeleri konusunda söz vermeleri gerektiğini söyledi. Onlar da söz verdiler. Yüce Allah'ın izniyle bu mucize gerçekleşti. Kayanın içerisinden bir deve çıkıp geldi çocuklar. Semud kavmi gördükleri karşısında çok şaşırdı. Hemen bir kısmı tövbe ederek Allah'a ibadet edeceklerine dair söz verdiler. Ama büyük bir kısmı Salih peygamberi büyücü olmakla suçladılar. Çeşmenin suyundan bir gün deve, bir günde insanlar su içiyorlardı. Çünkü söz vermişlerdi bir kere. Günden güne deveye karşı kızgınlıkları artmaya başladı. Zaten akan tek bir çeşme var. Suyu hiçbirimize yetmiyor. Bir de geldi deve ortak oldu diye homurdanıp durmaya başladılar. Sonra bir araya gelerek deveyi öldürmeye karar verdiler. Oysa daha önce öldürmeyeceklerine dair söz vermişlerdi. Ve günün birinde deveyi öldürdüler. Salih peygambere gidip "Hadi bakalım, bizi korkuttuğun şu azap gelsin de görelim" dediler. Salih peygamber olanlar karşısında çok üzgündü. Semud kavmine dönerek "Ey Semutlular, deveyi öldürmekle çok büyük bir günah işlediniz. Siz artık haddinizi çok aştınız. Bundan sonra başınıza gelecek musibeti bekleyin" dedi. Semud kavmi ise bununla yetinmeyerek Salih peygamberi de öldürmeyi planladılar. Bir gece Salih peygamberin evine baskın yaptılar. Ancak Hazreti Salih çoktan ailesi ve ona inananlarla birlikte şehri terk etmişti. O sırada gökten korkunç bir çığlık duyuldu. Öyle korkutucu bir sesti ki bu, duyanlar dizleri üzerine çöküp oracıkta can verdiler. Böylece mucizeye rağmen inanmayan bu Semud kavmi de tıpkı Ad kavmi gibi helak olup gitti çocuklar.
Evet, Hz. Salih peygamberimizin hikayesi bu kadar çocuklar. Bir sonraki peygamber hayatına kadar Zeytin Sokağı YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.